Güzel bir mekana geldik. Şurada ileride güzel bir bitki gördüm. Onu size tanıştıracağım. Türkçe'de teke sakalı deniyor. Şeker hastalığı ve cinsel e, sorunlarda çok çok etkili. Onu bir göstereyim. Müthiş bir kokulu bitki. E, bulduğunuz zaman kaçırmayın diyorum. Latince Spiraea bitkisi. Teke sakalı, keçi sakalı gibi isimlerle anılıyor. Muazzam güzel aromatik kokusu e, ve şifalı özellikleriyle e, Anadolu'da çok çok aranan e, romatizmal hastalıklarda ateş düşürücü olarak, e, cinsel gücü kuvvetlendirici, e, bakteriyel enfeksiyonları ortadan kaldırıcı, yaraları kapatıcı olarak birçok özellikte e, teke sakalı e, veya diğer ismiyle keçi sakalı bitkisi kullanılıyor. Teke sakalı veya ergen sakalı da diye, diye e, geçiyor ismi. E, tıpta kullanılan ya, e, özelliği kökleri. Kökleri çok kullanılıyor. Yaprakları çok kullanılıyor. Ve doğal olarak çiçekleri. E, uçucu yağlar var içinde. E, şu bitkiyi topladığınız zaman e, mutlaka gölgede kurutmamız icap ediyor. E, güneş alan yerlerde bitkiyi kurutmak e, içindeki değerli uçucu yağların gitmesini ve kalitesinin düşmesine sebep oluyor. kırk dereceyi geçmeyen e, sıcaklıklarda, gölgelik yerlerde acil kurutmak lazım ve kesinlikle açıkta e, bulundurmamak lazım bitkiyi. Açıkta bulundurduğumuz zaman o değerli e, uçucu yağlar yok olup gidiyor. Hiçbir değeri kalmıyor. Aklınızda olsun. Eğer bitkiyi satın alıyorsanız mutlaka ve mutlaka e, açıkta olanları tercih etmiyorsunuz arkadaşlar. Açıkta olan e, bitkinin hiçbir kalitesi, hiçbir özelliği maalesef kalmıyor. E, keçi sakalı e, kökleri e, bal ile karıştırıldığı zaman kuvvet verici, e, cinsel gücü arttırıcı etkileri tıpta e, biliniyor. Şu bitki çok sağlam bir bitkidir. E, Haziran Eylül arası şöyle çiçek açar. Genel olarak bataklık, mezarlık e, ve şu şekil dere kenarlarında, yol kenarlarında bulmak mümkün. Müthiş bir koku, müthiş bir güzel kokusu vardır. E, çiçeklerinden e, gelen müthiş kokusu sizi cezbedecektir. Yaprak yapısı biraz daha e, şeyi andırıyor. E, yabani e, kara mürveri andıran bir yaprak yapısı var. Onu şöyle gösterebilirsem yakın olarak kenarları gül yaprağı gibi kırtıklı bir şekilde geliyor. Şu şekil.
E, arasında şöyle kırmızı renkte e, bir ton var dallarında. <clears throat> Tomurcuk yapısı biraz daha yeşil. E, çiçek açmayan bölümler biraz daha yeşil. Çiçek açtıktan sonra tohum olan bölümü o da yeşil ve küçük küçük tohumları var. Uzun yıllık bir bitki, ağaçımsı bir bitki. Uzun yıllar aynı bölgede kalabiliyor. Şimdi etken maddeleri bir anlatalım. Bitkinin içinde e, tam buradan e, şimdi size bunu nasıl söyleyelim. Latince ismi e, salisitik metilelter e, var. Salisitik, dental, penentatil, fenetol, alkol, benzil alkol, fluoridler sıfır beş ve sıfır üç oranında var. E, glikozitler var. E, kuarkeptin maddesi var. Glikozitler var. E, arabiozit maddesi var. Kampfrödül var. Glukozit rutin var. Birçok e, tanenler aynı zamanda içinde var. E, ortalama on on beş oranında bulunmakta. E, elagita, ta, tam da söyleyemiyorum. Elagitaninler var içinde. Kolon taninler var. Çok yüksek oranda etken maddeler var. Bunlar da e, mineralleri zaten saymıyoruz. A vitamininden K vitaminine kadar içinde etken e, vitamin ve e, çok yüksek oranda demir ve çinko e, var içinde. Magnezyum ağırlıklı bir bitki. E, tabii bunlar e, tam bir şekilde fonksiyonel şekilde bulunuyor içinde. İnsana zarar vermeyecek şekilde fonksiyonel e, yapısında e, fluidler mevcut. Onu da söyleyelim. <clears throat> Ateş düşürücü, iltihap önleyici, ağrı kesici e, bitkinin e, özelliklerinin e, bir kısmı. E, bir de aynı zamanda safra taşlarını e, söktürücü, idrar arttırıcı, antiseptik özellikleri var. Romatizma hastalıklarında çok çok kullanılan, çok eskiden beri kullanılan bir özelliği de anlatılabilir. E, romatizmal hastalıklarda eskiden çok kullanıldığı biliniyor. E, soğuk algınlıklarında eskiden çok kullanılırmış çayı. E, şimdilerde unutulmaya başlandı. Esasında doğada çok fazla var. Özellikle ama dere kenarlarında, sulak, bataklık yerlerde olan bir bitki. Çiçekleri e, tüylü tüylü yapısı var. Şu şekilde yaklaştıralım bir daha iyi görülsün. <clears throat> Eklem iltihaplanması, artrit hastalıklarında, artroz hastalıklarında, bel, bel ağrısı, gut, kas romatizmal ağrılarda, e, böbrek rahatsızlıklarında, diş ve baş ağrıları e, bu keçi sakalı bitkisi kullanılıyor. Ama mutlaka mutlaka e, bunu satın alırsanız e, bildiğiniz kişilerden almaya özen gösterin. Çünkü bu e, kurutulma iş-, işlemi çok çok önemli. Onu da söyleyelim. Kuruturken e, dikkate alınmayan bitki maalesef etken maddelerini kaybediyor. Şimdi gölgeye geleceğim. Onu daha net çiçeklerini göstermek açısından. Şöyle gölgelik bir yerde çok daha net çiçeğin e, yapısını gösterelim.
Şu şekilde bakarsanız e, çiçek açmış bitmiş yerleri biraz da tomurcukları yeşil oluyor. Çiçekler bir arada tüylü bir sarı küçük e, polenli bir yapısı var. Çiçek açmayan noktacık şeklinde tomurcukları mevcut bitkinin, ama kokusu kokusu e, sizi cezbedecek en iyi tanınırlık özelliği, bitkiye yaklaştığınız zaman mutlaka ve mutlaka aldığınız koku. Şimdi yaprak yapısını da gösterip e, diğer etkenleri de anlatalım. Cinsel e, gücü arttırıcı olarak bitkinin kökü çok kullanılıyor. Onu da söyleyelim. Bir tane yaprağı alıp size göstermem lazım. Yaprak yapısı bitkilerin en iyi tanınırlık özelliklerinden bir tanesi. Ee, biraz daha gül yaprağını andıran bir yapısı var. Kenarları e, kırtıklı şu şekil. E, derin damarlar göze çarpıyor. Özellikle kırmızı dalı üzerinde küçük küçük e, kırtıklı yaprak yapısı e, göze çarpıyor. Şuradaki dikkat ederseniz küçük e, küçük küçük yapraksı yapılar e, göze çarpıyor. O bitkinin tamamında var. Arka yapıya bakalım. Damar yapıları gerçekten çok kalın gidiyor. Şu yapıdaki şunlar esasında tanınırlık özelliği için kırmızı sapın üzerindeki küçük yapraklar e, güzel tanınırlık özelliği. Şurada gördüğünüz küçük yapraklar e, bitkiyi tanımak için çok elzem. Ama kırmızı dal yapısıyla da çok net tanınıyor. Bulduğunuz zaman birinci özelliği dediğimiz gibi yaprak yapısına bakın. Şu dalın üzerindeki kırmızılık, şöyle ışıkta da gösterelim. Ve içindeki küçük yapraklar e, tanınırlığını size <clears throat> belli edecek. Bir de dediğim gibi e, ıslak zeminli yerlerde aramaya önem verin. E, kuru yerlerde şöyle e, güneş çok alan kuru mekanlarda olmuyor. Mutlaka kökleri nereye varacak? E, suya temas etmesi lazım. Kökleri çok e, çok büyüyen bir bitki. E, bu da bitkiyi e, suya yakın e, olmaya mecbur ediyor. Çiçekleri gerçekten çok müthiş şekilde kokuyor. İçindeki sarı tonlar sizi zaten hemen kendisine çekecek. Uzaktan dahi kokusu kendisine alıyor arkadaşlar. Çekici bir özelliği var kokusunun. Çok eskiden beri yapılan çayı şeker hastalığında kullanılıyordu. Şekeri güzel bir şekilde indirme özelliği var. Bitkinin yaprakları kullanılıyor, çiçekleri kullanılıyor, kökü kullanılabiliyor. Üçü de şeker hastalığına karşı çok etkili. Kurutulan çiçekleri on dakika şöyle beş gram yüz elli mililitre suda kaynatılıp on dakika demlemeye bırakılıp günde en fazla üç bardak içiliyor. Çok fazla içilmesi çok iyi gelmiyor insan vücuduna. Maksimal üç bardak içilmesi tavsiye edilebiliyor bitkinin.
Ayrıca bitkide teke sakalı, keçi sakalı bitkisinde e, salisilik asit, yani e, Salix alba dediğimiz söğüt ağacında olan salisilik asit o bitkide de mevcut arkadaşlar. Ağrı kesici özelliği de oradan geliyor. Çok güzel bir mekan yapmışlar. Şöyle balıklar için e, ayrıyeten e, merdiven yapmak e, ihtiyacı duymuşlar. Balıklar buradan aşağı doğru e, tabii ki gidiyorlar. <clears throat> Sanırım şuradakiler e, derenin içinde otlar var. Onlar yabani havuç olabilir. Onlara gidip yakından bakacağım inşallah. Evet. Güzel. Şurası e, Almanya Main Nehri'nin e, oluştuğu bölgeler arkadaşlar. Burasının ismi Weiss Main. Şuraya bakarsanız şuradaki ismi buranın Almanya'daki ismi Weiss Main. Beyaz Main, yani Almanya'da Main Nehri'nin ana temellerinin atıldığı yer. Evet, videoyu sonlandıralım. Ee, daha güzel bitkiler buldukça şu suyun içindeki bitkileri de bulursam, e, çıkarabilirsem onları da tanıtacağım inşallah. Şimdi kalın sevgi ve sağlıcakla diyorum.